Yaklaşık iki senedir burada bizim yan tarafımızda lokal adı altında geçen bir işletme gayri resmi olarak parayla kumar oynatmakta. Burada o kişiler, erkekler gelip hastalarımı taciz ediyorlardı gözleriyle ve bu beni çok rahatsız etti. Ben de bu konuda uyardım kendilerini ve de bu benim kliniğimin üzerinde olan kendine ait kameralarını kaldırmalarını rica ettim. Sonra orada ismini bilmediğim birisi bana işte sen fazla konuşuyorsun, sen ayağını kaydırırsın gibi bir ifadede bulundu. Bir hafta önce bu olay yaşanırken bu kumarhanenin sahibi e, benim yanıma gelip yani benden ne istediğini talep etmişti. Ben de kimsenin benim hastalarımı rahatsız etme hakkının olmadığını söylemiştim ve de buradan hiç kimsenin geçmemesini rica etmiştim. O da kabul etmişti. Ben senin patronunla bir anlaşma yapmıştım. Sen bu anlaşmayı bozuyorsun dedim sadece. Sen gel bakayım dedi böyle tehditvari bir şekilde. Orada amacının beni kötüye çekip, orada çünkü kamera falan herhangi bir şey bulunmamakta. Ben de gitmedim. Ondan sonra kendileri beş kişi zaten direkt benim üzerime gelip beni darp ettiler. Bir de ne yazık ki köprücük kemiğim kırıldı. Birisini arayıp Yeşilova'dan bir iki kişiyi tutup işte şey e, bunun mekanın camlarını indirelim, buna da sıkalım diye. Buradan şunu belirtmek istiyorum. Eğer benim başıma herhangi bir şey gelirse yani bu kişiler sorumludur. Bu yan tarafın eğer boşalırsa oraya Derece Canberkül Akademi'yi kurmayı düşünüyorum. Ve burada ben bir kütüphane kurup ve de en son teknolojide durumu olmayan tüm zeki çocukları orayı maddi durumları ne olursa olsun toplamayı düşünüyorum. Ve de o tabelanın altına şu yazacak: bir çocuk değişir, dünya değişir.
Yani bir bağırış çağırış, dört beş kişi hani kumarcı oldukları söyleniyor. Hocamı darp etmişler. Tabii üzüldük.
Kıymetli bir hocamız. Hani bin beş yüz kilometre yoldan tedavi için buralara kadar gelen insanlar var. Ee, çeşitli sosyal medya hesaplarında da hocamızın e, videoları var. İzleyip takip edebilirler. Ne kadar kıymetli olduğunu da oradan anlayacaklardır. Değer vermek lazım. Bu vatanın evladı zor yetişiyor. Dünya literatürüne geçmiş dört tane insandan bir tanesi. Bence yazık yani. Suçların bulunup cezalandırılmasını isterim.